Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda amigurumi oyuncaklarımızda renk değiştirmeyi göstereceğim. Bunun için daha önceden yapmış olduğum bir sık iğnemizin sıra başına geldik. Sıra başına geldiğimizde farklı renk ipimizi bağlıyoruz. İpimizi sıkılıyoruz. Son yapmış olduğumuz sık iğnemizin üst alma işlemini geri söküyoruz. Ve üstten almayı yeni renk ipimizle yapıyoruz. Daha sonra ilmek kaydırmayla sıra başımızı yapıyoruz. Ve yeni renk ipimizle sıramıza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yeni renk ipimize böyle kolay bir geçiş yaptık. Birkaç farklı tip renk değiştirme metodu var. Ben şimdi gizli ip değiştirme metodunu göstereceğim bir de. Hangisini kullanmayı tercih ederseniz onu örgülerinizde kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi gizli renk değiştirme için sıra başımıza geliyoruz. Sıra başına geldiğimizde ilmek kaydırma ile sıramızı birleştiriyoruz. Ve buradaki ilmeğimizi biraz büyük bırakıyoruz. Yeni renk, yani mor renk şu an benim kullanacağım ipimizi bir ya da iki sıra öncesine tığımızı ilmek geçirerek bağlıyoruz. Bu şekilde bağladık. İpimizi buraya bağladıktan sonra birinci sık iğnemizi alıyoruz. İkinci sık iğnemizi mor ipimizle alıyoruz. Üçüncü sık iğneden önce, almadan önce tığımızı sık iğnenin içinden geçiriyoruz. Daha sonra ilmeğimizin, beyaz ilmeğimizin içinden geçiriyoruz ve ipimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki ilmek sıkılayarak buradaki görüntüyü düzeltiyoruz. Yeni bir sıra başı oluşturup farkındaysanız bu sıramıza devam ediyoruz mor ipimizle.
Evet, şimdi sıramızın başına geliyoruz mor ipimizle ve ilmek kaydırmayla sıramızı birleştiriyoruz. Ve yeni sıramıza başlıyoruz. Evet, gizli renk değiştirme ile görüntümüz bu şekilde oluyor. Bir önceki ördüğümüz modelde de renk değiştirme bu şekilde görünüyordu. Örgünüzde hangisi sizin kolayınıza geliyorsa o yöntemi kullanabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kolay gelsin.